Ne işin vardı kızım Banu'yla? Niye gittin ta oralara?
Canı çok sıkkındı, ne yapayım? Konuşmak istedi, konuştuk.
Ha. Güney mi anlattı sana?
Evet, sen de öğrendin mi?
İşiniz yok sizin, işiniz. Harbi diyorum işiniz yok ha.
Cemre'ye ne diyorsun peki? Bence gerçekten kafayı yemiş.
Sen karışma bu mevzulara. Bir daha yorum yapma sakın.
Ama kızın gecesini mahvetmiş. Tam da nişanda olacak şey mi?
Ne diyorsun sen be? Ne yapmış?
Barış'la olanı bilmiyor musun?
Ne diyorsun sen kızım? Şşş!
Cemre Barış'a asılmış bütün gece. Venüs de onu kovmaktan beter etmiş. Kavga etmişler bir ara. Ama Cemre gitmemiş. Dün gece onların evinde sabahladığını biliyor musun?
Ne olmuş? Uyuyakalmış kız. Ha.
Bilmem artık. Günahlarını almayayım. Barış da reddediyormuş birlikte olduklarını ama Banu hiç öyle düşünmüyor. Neyse canım, ben de inanmak istemiyorum. Alo?
Cemre.
Sakın konuşma.
Anne tamam gir içeri.
Ne diyorum sana Cemre?
Tamam anne.
Cemre. Bir şeyler duydum.
Sen duydun, ben gözlerimle gördüm abinin ne alt ettiğini.
Hemen kestirip atma. Konuşun önce.
Ne diyorsun sen be? Konuşacak bir şey yok, her şey ortada. İnkar ettiği yok, özür dilediği yok. Sen kendi kendine ara bulmaya çalışma hiç. Bitti bu iş.
Hayır yani başka bir durum falan yok değil mi?
Daha ne olsun be?
Yok bir şey. Hadi işinize bakın siz.
Bir de bana Antalya'da dünyanın lafını söyledi. Yok sana yakışıyor mu? Yok sen Güney'i böyle mi seviyorsun? Al işte. Gördük Güney'in beni nasıl sevdiğini.
Cemre! Yeter, gir içeri.
Bir dakika Gülten Hanım.
Bu konuda konuşmanın alemi yok artık. Tamam. Bitti bizim için.
İzin verir misiniz Gülten Hanım?
Anne tamam gir içeri. Geliyorum.
Sen de parmağındaki yüzüğü çıkarmışsın kızım.
Ben yüzüğü çıkardım diye hemen ona mı koşması lazım? Bana misilleme yapmak için mi girdi o şımarığın koynuna? Tamam o zaman ben de aynı yapayım. Bulayım bir tane birini, gideyim birlikte olayım, ödeşelim.
Ne diyorsun sen be?
Böyle mi yani bu işler? Birbirimize arkamızı döndüğümüz anda gidip biriyle yatmak mı lazım? Eğer öyleyse ben de...
Bana bak. Hey aptal aptal konuşma. Duydun mu beni? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Ha? Hiç yakışıyor mu sana bu laflar kızım?
O zaman sen de bana onu savunma. Abimin nasıl rezil, nasıl yalancı bir adam olduğunu kabul et.
Sabrım taşıyor ama ha. Cemre içeri. Sen de işine git hadi. Hala vır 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 neyin hesabı yapılıyor? Bitti, bitti, bitti. İşte o kadar. Uzak durun artık Cemre'den. Yeter üzüldü. Abin de sen de rahat bırakın artık benim kızımı. Yürü Cemre.
Bana bak, gel buraya gel. Siz birbirinizi seviyorsunuz. Duydun mu beni? Bu kadar kolay kopmanıza da üzülüyorum yani. Cemre.
Ben sana gir içeri konuşma bakma yüzlerine diyorum. Sen hala kapı önlerinde çan çan çan. Hayır buna ne oluyor anlamadım. Sanki üstüne vazife. Gelmiş burada konuşuyor.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Kendimi denize atacağım.
Cemre.
Anne eve gideceğim ne olur, halim yok ayakta duracak.
Uzan bari. Telefonu da kapat.
Tamam.